Merhaba arkadaşlar. Karşınızda bir Reading Comprehension, yani paragraftan okuduğunu anlama sorusu var. Bu soru YDT'de 5 tane paragraf ve her paragraftan 3'er tane soru olmak üzere 15 adet soruyla karşımıza çıkmaktadır. Bu soru tiplerini bu videoda kısaca bir tanıyacağız. Soru köklerini anlamaya çalışacağız. Sonrasında bu soru tipleri nasıl cevaplanır? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Kısa yolları nelerdir? İpuçlarını vermeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle soru köklerine baktığımız zaman soru köklerinde 3 farklı şekilde sorular sorulmaktadır. Yani birçok farklı formasyonu olabilir bu soru tiplerinin. Ben 15 tane çıkarttım sizlere. Ancak birçok farklı hale getirilebilir. Ancak ana olarak şu şekilde: yazar ne anlatıyor? Yani paragrafta yazar ne anlatıyor? Paragraftaki verilen konu nedir? Ne verilmek isteniyor bize? Ne anlatılmak isteniyor? Yazarın görüşü nedir? İkincisi, sen bu paragraftan ne anladın? Okuduğun zaman senin anladığın şey nedir? Aklında kalan şey nedir? Üçüncüsü ise paragraftaki kavramları genelde soran, bir cümleyi açıkça soran veya bir kelime üzerine odaklanan soru tipleri vardır. Mesela according to the passage, yine yazarın görüşünü anlatan, paragrafın genel görüşünü anlatan. It is stated in the passage that. What is the passage mainly about? The main purpose of the passage. It can be understood from the passage. It is clear from the passage that. Which can be the best title of the passage? Which statement is true? It can be inferred from the passage. The underlined word blah blah means. What is the primary purpose of the author? Which of the following is true? <clears throat> Which of the following can be concluded from the passage? The author believes that. The writer strongly favors the idea that. Bu şekilde soru tipleriyle karşılaşmaktayız. Hemen parçayı bir derinlemesine incelemeye başlayalım. Bu soruları nasıl çözeceğiz? Bu soru tipleriyle karşılaştığımız zaman nasıl çözeceğiz? Bir bakalım. Öncelikle bu soruları çözmeye başlarken arkadaşlar, karşımıza soruyu gördüğümüz zaman öncelikle soru kökü ve şıklar hızlıca okunur. Ne yapmamız gerekiyor? Yani ne aradığımızı bilmemiz gerekiyor. Böyle bir paragrafa hiç bakmadan önce soru kökü ve şıklar hızlıca okunur. Bu bize ne katacak? Paragrafın konusu hakkında, ne anlatıldığı hakkında kabaca bir fikir edinmemizi sağlayacak. Bir bakalım. According to the passage, the author believes that. Bakın, yazarın görüşünü soruyor. According to the passage, yani pasaja göre, buradaki metne göre the author believes that. Yazar şuna inanmaktadır. Yani bize diyor ki yazarın görüşünü soruyor. Yazarın görüşü nedir? Sen kendi görüşünü katma diyor soru kökü bize. Bakalım hızlıca şıklara. It is difficult to be a teacher unless you are patient enough. Yani Yeterince sabırlı birisi değilsen öğretmen olmak zordur. Bakacağız. Every person has the potential to be a teacher. Her öğretmenin, her kişinin pardon, bir öğretmen olma potansiyeli vardır. C şıkkında teaching is a professional activity requiring special training. Öğretmenlik özel bir eğitim gerektiren profesyonel bir aktivitedir. D şıkkında young people are better learners than the old. Yaşlılardan daha iyi öğrencilerdir. Kimler? Genç kişiler. Bunlardan bahsediyor. Peki D, E'ye bakalım. Teaching is the flow of knowledge from a higher source to an empty head. Yani boş bir beyne, boş bir kafaya yüksek, daha yüksek bir kaynaktan bir bilgi akışıdır öğretme işi. Acaba doğru mu bakacağız. Bakın böyle bir okuduğumuz zaman, şıklara baktığımız zaman hiç paragrafı okumadan önce paragrafın konusu hakkında, neden bahsettiği hakkında bir fikir sahibi oluyoruz. İstersek diğerlerinin şıklarını da okuyabiliriz, istemezsek okumayabiliriz. Dediğim gibi buradaki temel amacımız paragraf hakkında genel bir fikir sahibi, yani bir öngörü elde etmek. The writer strongly favors the idea that. Favor desteklemek demektir. The writer strongly favors, yani güçlü bir şekilde desteklemektedir. Şu fikri. Hangi fikri? Every single person should be seeking a professional career in teaching. Yani her bir kişi öğretmenlikte profesyonel bir kariyer arayışı içine girmelidir. Acaba? B şıkkına bakalım. Only the oldest members of the society should assist the young. Sadece toplumun sadece yaşlı üyeleri gençlere yardımcı olmalıdır. Acaba? C'ye bakalım. Everyone should share their knowledge and skills with others no matter how small it is. Yani ne kadar küçük olursa olsun, ne kadar küçük bir bilgi olursa olsun ya da yetenek olursa olsun herkes paylaşmalıdır bunları. Bakacağız. No one should interrupt others' business. Hiç kimse başkasının işine karışmamalıdır. Interrupt önemli bir kelime. One should go through a special training to be a teacher. Yani birisinin öğretmen olması için özel bir eğitimden geçmesi lazım. Bakacağız. Paragraf hakkında fikir sahibi ediniyoruz, oluyoruz. 3'e bakalım. We can understand from the passage that. Soru köküne baktığımız zaman bakın yön değiştirdi. We can understand. Yazardan dönüştü bize. Ne diyor? We, yani özne we'ye dönüşmüş soru kökünde. Biz parçadan şunu anlayabiliriz. Yani bizim anladığımız nedir? Bizim aklımızda kalan nedir? Bizim yaptığımız çıkarım nedir? Bize ne mesaj verilmektedir? Ve biz ne anlıyoruz? Bunu sorgulayacağız. The writer thinks teaching should take place only in school. Sadece okulda öğretme işinin yapılmasını yazar düşünmektedir. B şıkkında teaching is and should be a professional activity as the writer thinks. Yazarın düşündüğüne göre öğretmek Nedir? Profesyonel bir aktivitedir ve öyle de olmalıdır. C şıkkında people in need of some specific knowledge should consult a teacher. Yani özel bir bilgiye ihtiyaç duyan insanlar bir öğretmene danışmalıdır. D şıkkında not everyone is likely to have the potential to be a good student. Yani herkes iyi bir öğrenci olma potansiyeline sahip olmayabilir. E şıkkına bakalım. Teaching may not be confined only to people having professional skills. Sadece profesyonel yetenekleri olan kişilerle kısıtlı kalmamalıdır öğretme işi. Yani sadece o kişilerin tek elinde olmamalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar, soru kökünü ve şıkları hızlıca okuduk. Bakalım bu soru köklerini ve şıkları okuduktan sonra bakın paragraf hakkında aklımızda kalan kelimeler neler? Bir getirelim aklımıza. Ne aklımızda kaldı? Teacher'dan bahsediyor. Teaching aktivitesinden bahsediyor. Potansiyelden bahsediyor. Değil mi? Potential. Young diyor sıklıkla. Başka soru köklerinde geçen, soru şıklarında geçen başka. No matter how small it is. Bilginin ne kadar küçük olduğu önemli değildir diyor. Professional career diyor. Başka only in school diye bir kelime geçiyor. Sadece okulda mı geçmeli öğretmenlik? Profesyonel bir aktivite midir? Yoksa people in need of some specific knowledge. Yani bu kelimeleri aklımızda tuttuğumuz zaman paragraf hakkında bir fikir sahibi oluyoruz. Yani neden bahsedecek bir öngörümüz oluştu. İkinci adım olarak paragraf, kelime ve yapılara dikkat ederek okunmalıdır. Paragraf kelime ve yapılara dikkat ederek okunmalıdır. Bağlaçların ve anahtar kelimelerin altı çizilmelidir. Şimdi paragrafı kelime ve yapılara dikkat ederek okuyalım. In general, teaching is supposed to be a professional activity requiring long and complicated training as well as official certification. Bakın, ben sizler için altını çizdim. Is supposed to be. Altını çizebiliriz. YDT kelimesidir. Complicated, complicated, komplike anlamına gelen, yani karmaşık anlamına gelen bir kelimedir. Yine YDT'de karşımıza çıkabilir ve bu <clears throat> soru içerisinde bize ipucu olacak. Yine şıkları okurken aklımızda kalacak kelimeler gibi ipucu olabilecek kelimelerdir. A flow of knowledge demişiz. The act of teaching is considered as a flow of knowledge from a higher source to an empty container. However, I believe teaching should be more like guiding and assisting rather than forcing information into a supposedly empty head. Bakın, anlamaya çalışarak okumaya, anlamaya çalışarak okumuyorum. Kendimi zorlamıyorum anlamak için. Tamam. Sadece kelimeleri aklımda tutmaya çalışıyorum. Kelimeler bulmaya çalışıyorum. Bana rehberlik edecek. Soruları çözerken aklımda kalacak kelimeleri ve yapıları, bağlaçları bulmaya çalışıyorum. However'ın altını çizmişiz.
In general, however, assisting, guiding bunlar önemli kelimeler olacak soruyu çözerken. Moreover, teaching doesn't need to be limited to a special group. Moreover'ın da altını çizebiliriz arkadaşlar. Doesn't need to be limited to a special group of people and shouldn't be as seen as a technical skill. All of us, from the youngest children to the oldest members of our culture, should realize our own potential as teachers. Realize'ın altını çizebiliriz. Our own potential altını çizebiliriz. All of us önemli olacak. Altını çizebiliriz. We can share what we know, however little it is. However little it is, yani ne kadar az olursa olsun, bilgi küçük olursa olsun önemli değil. With someone who is in need of that knowledge or skill. O bilgiye ihtiyaç duyan herhangi birisinden bahsediliyor. Şimdi bağlaçların altını çizdik. In general, in general, however, moreover önemli bağlaçlarımız olacak. Neden? Çünkü however'dan sonra arkadaşlar birazdan göreceğiz. However'dan sonra fikir değişiyor. İlk başta genel bir bilgi verilmiş. In general diyerek genel bir bilgi verilmeye başlanmış. Sonrasında however'dan sonra yazar I believe, however I believe. Fakat bununla birlikte, buna rağmen ben şöyle inanıyorum demeye başlıyor ve yazarın kendi görüşü ortaya çıkmaya başlıyor. Üçüncü adım olarak arkadaşlar konu ve ana fikre odaklanarak paragraf tekrardan okunur. Paragrafı tekrardan okuyoruz. Konu ve ana fikre odaklanarak, anlamaya çalışarak okuyoruz bu sefer. In general, teaching is supposed to be a professional activity requiring long and complicated training as well as official certification. Sizler okurken birebir çevirisini yapmanıza gerek yok. Önemli olan anlamanızdır arkadaşlar. Yani benim size açıklamak için yapacağım gibi kendiniz sürekli çeviri yapmanıza gerek yok. Önemli olan anlamaktır. Paragrafın akılda kalmasıdır. Konuyu ve ana fikri bulmamızdır ve kelimelere odaklanmamızdır. In general, teaching is supposed to be a professional activity requiring long and complicated training as well as official certification. Yani resmi bir sertifikanın <clears throat> yanı sıra komplike bir eğitim ve profesyonel bir aktivitedir. Komplike bir eğitim, uzun ve komplike bir eğitim gerektiren profesyonel bir aktivite olduğu varsayılır. Genel düşünce bu şekildedir diyor teaching hakkında. The act of teaching is considered as a flow of knowledge. Yani Öğretme aktivitesi ne olarak düşünülür? Bir bilgi akışı. Nereden? From a higher source to an empty container. Boş bir konteynera higher source, daha yüksek bir kaynaktan, daha dolu bir kaynaktan bilgi akışı olarak düşünülür. Is considered. Genel düşünce bu şekildedir. Is considered. However, fakat bununla beraber I believe teaching should be more like guiding. Genel düşüncenin aksine ben ne düşünüyorum diyor. Ben ne inanıyorum? Öğretmek ne olmalıdır? Bir rehberlik etme, bir yardımcılık yapma, bir asist yani yardım etmek ya da bir rehberlik etmektir öğretmenlik. Rather than, neyden ziyade, forcing information into a supposedly empty head. Yani boş bir beyin, boş bir kafa olduğu varsayılan birisine bilgi yüklemesi yapmaktansa, zorla bilgi vermektense öğretmenlik bir rehberlik ya da bir yardımcılık olarak düşünülmelidir diyor. Moreover, dahası, teaching doesn't need to be limited to a special group of people. Bakın burada however'dan itibaren düşünce yani paragrafın vermek istediği mesaj ortaya çıkmaya başladı. Moreover, teaching doesn't need to be limited to a special group of people. Yani öğretmenlik özel bir grupla sınırlandırılmamalıdır. And shouldn't be seen as a technical skill. Yani bir teknik bir beceri olarak da görülmemesi gerekir. All of us, bizim hepimiz, yani herkes, from the very youngest children, çok genç olanlardan, çok genç çocuklardan, to the oldest members of our culture, kültürümüzün en yaşlı üyelerine kadar, should realize our own potential as teachers. Öğretmen olarak kendi potansiyelimizi farkına varmalıyız. Kendi potansiyelimizi fark etmeliyiz. Yani profesyonel bir sertifika sahibi olmamızı ya da komplike bir eğitim sahibi olmamızı gerektirmez diyor. Bakın ilk baştaki bölümle komple çelişen bir bölüme geçtik. Yazarın kendi görüşleri bunlar. We can share what we know. Ne bildiğimizi, yani bildiklerimizi paylaşabiliriz. However little it is. Ne kadar küçük olursa olsun bilgilerimizi paylaşabiliriz. With someone who is in need of that knowledge or skill. O bilgiye ihtiyaç duyan ya da o yeteneğe ihtiyaç duyan kimse, o kişiyle ne kadar küçük olursa olsun bizim bilgimiz, ne kadar önemsiz ya da ne kadar ufak bir bilgi olursa olsun fark etmez. Biz bildiklerimizi paylaşabiliriz. Bu konunun profesyoneli olmamıza gerek yoktur demek istemiş. Peki, şimdi paragrafın konusuna ve ana fikrine odaklanarak paragraf tekrardan okunur demişiz. Şimdi paragrafın konusu ne olabilir?
Paragrafta neden bahsediyor? Ne hakkında bu? Paragrafın sadece öğretmenler tarafından yapılmayacağı, paragrafın konusu şu diyebiliriz. Yani öğretmenler tarafından yapılmaz sadece öğretme işi. Öğretmenler tarafından yapılmayabilir. Bir şey bildiğini düşünen, bir konuda bilgi sahibi olduğunu düşünen herkes gencinden yaşlısına bildiklerini diğerleriyle, başkalarıyla paylaşabilir demek istiyor. What should I do? Peki ben ne yapmam gerekiyor? Ana fikir nedir? What is the message yani? Ana fikir nedir? Ben ne yapmam gerekiyor? What's the main idea? O zaman ben de başkalarına kendimi öğretmen olmamı gerektirmeden, öğretmen olmayı beklemeden ya da öğretmen olma şartı koşmadan kendime başkalarıyla bildiklerimi küçük büyük demeden, yaşlı genç demeden paylaşmam gerekiyor. Bunu yapmalıyız demek istiyor. Peki sonrasında soru kökü ve şıklar tekrardan okunur ve cevap verilir demişiz. Şimdi paragrafı okuduk. Kelimeler aklımızda, konusu aklımızda, ana fikri aklımızda, vermek istediğim mesaj aklımızda. Bu noktada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Paragrafta verilen bilgilere sadık kalmamız gerekiyor soruları çözmeden önce. Yani kendi görüşümüz yazarla zıt bir görüşte olabilir. Veya tamamen yazarı destekliyor olabiliriz. Fark etmez. Biz burada nötr olmamız gerekiyor. Paragraftaki bilgiler dahilinde soruyu çözmemiz gerekiyor. Kendi fikirlerimizi aksettirmiyoruz soruları cevaplarken. Yani tarafsız olmamız gerekiyor. Sadece ne okuyorsak ona göre yaptığımız çıkarımlarla soruları çözmemiz gerekiyor. Dediğim gibi ilk sayfada anlattığımız gibi arkadaşlar, soru kökleri yazarın görüşünü inceleyen, okuyucunun ne anladığını inceleyen ve tarafsız bilgileri, kavramları sorulan sorular olabilir. Burada iki tane yazar görüşü, bir tane de bizim ne anladığımızı soran bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Soruları çözerken cevaplarımızı oluşturduktan sonra arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kişi uyumu, yani paragrafın soru kökleriyle cevap arasındaki bir özne uyumu ya da kişi uyumu diyebiliriz. Yani subject agreement. Soru köküyle cevabın birbirini tamamlarken özne uyumuna dikkat etmemiz gerekir. 2. Anlam uyumu, yani meaningfulness, anlamlı bir bütün oluşturması gerekir. Üçüncüsü zaman ve yapı uyumu. Zaman ve yapı uyumu, yani cümlenin başındaki bölüm ile kalan bölüm arasında zaman ve yapı uyumlu olması gerekir. Yani simple present tense veya past tense veya future tense arasında uyumlu olması gerekir. Tense uyumlarından, tense agreement'tan daha sonrasında bahsederiz. Peki birinci soruya bir bakalım. According to the passage, the author believes that.
According to the passage, parçaya göre, according to the passage, the author, yani yazar, believes, inanmaktadır. Neye inanmaktadır? Every person has the potential to be a teacher. Parçanın soru kökünün bu kısmı believe yani fiil kısmı S takısından anladığımız gibi simple present tense'te, kalan kısmı da simple present tense'te uyumlu bir şekilde ya simple present tense ya da future tense olması lazım. The author believes that neye inanmaktadır? Yazarın görüşünü soruyor. Yazarın inancını soruyor. Peki biz baktığımız zaman arkadaşlar şurada bir cümle var. All of us from the youngest children to the oldest members of our culture should realize our own potential as teachers. Burada every person, B şıkkına baktığımız zaman every person. Bakın sinonim ve antonim kelimelere lütfen dikkat ediniz. Eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeler. Paragrafta geçen kelimelerle, yapılarla doğru cevapta geçen yapılar çoğunlukla birbirinin sinonimi yani eş anlamlısı şeklinde kullanılabilir. <clears throat> Şimdi every person, all of us dediğimiz zaman every person sinonim olarak anlayabiliriz birbiriyle. <clears throat> Has the potential, potansiyele sahiptir. Kendi potansiyeline sahiptir. <clears throat> Realize our own potential kısmıyla has the potential kısmını sinonim olarak düşünebiliriz. To be a teacher, as teachers. Bakın birebir neredeyse aynı cümleyi sinonim yapıp bize tekrardan sormuş. Cevap B şıkkı rahatlıkla diyebiliriz. Tense uyumu olarak baktığımız zaman, yani tense agreement, zaman uyumu olarak, yapı uyumu olarak baktığımız zaman present, present, simple present tense genel geçer doğruları anlatmak için kullanılırdı. Ya da yazarın düşüncesini anlatırken kullandığı zaman simple present tense, present'la has uyumlu. Bu açıdan doğru. Anlam olarak zaten paragrafta verilmek istenen anlamla uyumlu. Every person buradaki özne ile yine all of us ile uyumlu. Peki ikinci soruya bakalım. The writer strongly favors the idea that. Yazar güçlü bir şekilde şu fikri savunmaktadır. Hangi fikri? C şıkkına bakalım. Everyone should share their knowledge and skills with others no matter how small it is. Son cümleye baktığımız zaman we can share what we know. Everyone, we can. Bakın yine sinonim ifadeler gibi düşünebiliriz. Should share. However little it is. We can share. Aynı kelime geçiyor. However little it is. No matter how small it is. Bakın little, small birbiriyle aynı. However little it is with someone who is in need of that knowledge or skill.
Everyone should share their knowledge and skills with others, no matter how small it is. Başkalarıyla paylaşmalıdır. Ne kadar küçük olursa olsun cevap ortaya çıkıyor. Favors S takısı almış, simple present tense. Everyone should share modal verb yapısı should tavsiye anlamı içeren, yine simple present tense ile modal verb uyumludur. Ve anlam olarak da baktığımız zaman arkadaşlar parçanın geneliyle verilmek istenen, yani herkesin öğretme yeteneği vardır, olabilir, potansiyelini keşfedip ortaya çıkartmalıdır ve bildiklerini başkalarıyla paylaşmalıdır mesajıyla uyumludur. Anlam olarak da uyumlu diyebiliriz. İkinci soru C şıkkı olarak cevap ortaya çıkıyor. Üçüncü soruda we can understand from the passage that we can. Şimdi bizim ne anladığımızı soruyor. We can understand from the passage that. Biz parçadan şunu anlayabiliriz. Ne anlayabiliriz? E şıkkına bakalım. Şıkları daha öncesinde okuduğumuz için ben tekrardan okumuyorum. Sizler bu aşamada tekrardan şıkları okuyabilirsiniz. E şıkkına bir bakalım. Teaching may not be confined only to people having professional skills. Yani parçadan şunu anlayabiliriz. Öğretmenlik may not be confined only to people having professional skills. Sadece profesyonel yetenekleri olan kişilerle kısıtlı kalmayabilir. Yapıya dikkat ettiğimiz zaman may not diyor arkadaşlar. Olmayabilir. Yani bu ihtimal de vardır. Yapılabilir diyor. Sadece profesyonel yetenekleri olmayan kişiler tarafından da öğretmenlik yapılabilir. İhtimal dahilindedir. Kısıtlı kalmamalıdır diyor. Sadece bu kişilerle kısıtlı kalmamalıdır. Yine bu soruya baktığımız zaman arkadaşlar paragrafın ortasında bir cümle var. Üçüncü sorunun cevabını bulabileceğimiz, en net şekilde bulabileceğimiz cümle. Moreover, teaching doesn't need to be limited. Öğretmenlik ihtiyaç duymaz. Gerek yoktur yani diyor öğretme işinin. Neye gerek yoktur? Limitli kalmasına. Neye? Special group of people. Özel bir grup insana limitli, kısıtlı kalmasına ihtiyaç yoktur. Limit kelimesine baktığımız zaman confine kelimesiyle eş anlamlı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Sinonim yine önemli. Teaching may not be confined only to people. To a special group of people. Only. Special group of people. Only. Yine aynı anlama gelir. Shouldn't be seen as a technical skill. Having professional skills. Cümlenin anlamında anlam olarak baktığımız zaman arkadaşlar aynı anlama sahip cümle sinonim yapılıp, yani paraphrase yapılıp tekrardan bize sorulmuş, cevap Edirne diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi soruların cevaplarını verdik arkadaşlar.
Hepsini okuyup bitirdikten sonrasında lütfen şu kişi uyumu, özne uyumu, anlam uyumu ve zaman uyumu açısından lütfen cevaplarımızı tekrardan gözden geçirelim ve tik yaptığımızdan, hepsini doğru işaretlediğimizden emin olalım arkadaşlar. Bunu sürekli pratik haline getirdiğiniz zaman bu sizde bir refleks haline gelecek arkadaşlar. Pratik yaptığınız zaman bir refleks haline gelecek ve sürekli bu şekilde çözmeye başlayacaksınız. Ve bu soru tipleri çok kolaydır aslında. Kafa karıştırmaya hiç gerek yok. Şu sıralamayı takip ettiğimiz zaman ve burada ünlem koyduğum, altını çizdiğim yerlere dikkat ettiğimiz zaman rahatlıkla cevap ortaya çıkmaktadır. Tabii ki kelime bilgisi önemli, sinonim, antonim önemli. Lütfen okurken söylediğim şekilde düşünerek soruyu okuyun. Söylediğim yerlere dikkat ederek soruyu okuyun ve cevabı bulun. Hepinize başarılar diliyorum.